Merhabalar değerli arkadaşlarımız. Bugünkü dersimizin konusu Osmanlı. Evet, Osmanlı Devleti değerli arkadaşlarımız bin iki yüz doksan dokuz yılında kuruldu. bin dokuz yüz yirmi iki yılında yıkıldı malumunuz. altı yüz yirmi üç yıllık hayat süren bir devlet değerli arkadaşlar Osmanlı İmparatorluğu. Her ne kadar biz imparatorluk kelimesini kullansak da Osmanlı hiçbir zaman için kendisi için imparatorluk kelimesini kullanmamıştır. Bunun temel sebebi değerli arkadaşlarımız imparatorluk kelimesi empiration'dan gelir, yani sömürgeci devlet anlamına gelir. Osmanlı şahsında hiçbir Türk, hiçbir Türk İslam devleti değerli arkadaşlarımız sömürgeci faaliyet gütmemiştir. O yüzden imparatorluk olarak nitelendirilemez. Ancak biz çok uluslu devlet anlamında Osmanlı gibi birbirinden farklı ulusları kendi bünyesinde barındıran Türk ve Türk İslam devletlerine imparatorluk olarak ifade edeceğiz. Ancak altını çizerek söyleyelim, bunu sömürgeci devlet anlamında değil, çok uluslu devlet anlamında kullanacağız değerli arkadaşlarımız. Evet, Osmanlı evet kendisini imparatorluk olarak ifade etmediğini söyledik. Peki Osmanlı kendisini ifade ederken resmi kaynaklarına ne diye isimlendirir desek, bir defa kendisine devleti aliye, devleti muazzama, nizamı alem, saltanatı adalet, saltanatı alempenah, devleti ebed müddet gibi ifadelerle kendisini nitelendirmiştir Osmanlı değerli arkadaşlarımız. Evet, Osmanlı şöyle bir genel özelliklerine baktığımızda değerli arkadaşlarımız, Osmanlı her şeyden önce teokratik bir devlettir. Yani din kurallarıyla idare edilen bir devlettir. Hatırlayın, Osman Bey değerli arkadaşlarımız Karacahisar bölgesini ele geçirdiği zaman ilk kadı atamasını gerçekleştirmişti. E, kadı değerli arkadaşlar İslam hukukunu uygulayan hakim savcı demektir malumunuz. O halde ta Osmanlı döneminden itibaren e, Osmanlı'da din kurallarının etkili olduğunu, dolayısıyla dinsel yönetim anlayışının var olduğunu ifade edebiliriz. Çoğu zaman sorularda çeldiri olarak değerli arkadaşlarımız Yavuz Sultan Selim'in halifeliği ele geçirmesiyle Osmanlı teokratik bir özelliğe kavuşmuştur, teokratik özellik kazanmıştır gibi yorumlar ifade edilir. Ki yanlıştır bunlar, yani çeldiri şıklarda olur değerli arkadaşlarımız. Osmanlı halifeliği ele geçirerek e, teokratik yapısını pekiştirmiştir. Dinsel yönetim e, daha etkin hale gelmiştir gibi ifadeler yapılabilir yorum olarak değerli arkadaşlarımız. Evet, Osmanlılar değerli arkadaşlarımız Emevi Devleti'nden sonra Avrupa'ya İslam'ı yayan ikinci devlet olarak karşıma çıkar. Hatırlayın, Emeviler değerli arkadaşlarımız yedi yüz on bir Kadik Savaşı'yla İspanya bölgesini Vizigotlardan almıştı ve o bölgeye İslam'ı yaymıştı. Dolayısıyla İber Yarımadası'na, yani İspanya Portekiz bölgesini İslam Türkler eliyle değil Araplar aracılığıyla yayılmıştı değerli arkadaşlar. Ancak Balkan ve Orta Avrupa bölgesine Türkler yani Osmanlı aracılığıyla İslam yayıldı değerli arkadaşlar.
Artı Osmanlı değerli arkadaşlarımız tek bir hanedanın e, hüküm sürdüğü dünyanın en uzun ömürlü devletidir. Dünyanın en uzun ömürlü tek hanedan tarafından yönetilen devleti olarak karşıma çıkar değerli arkadaşlar Osmanlı. altı yüz yirmi üç yıllık ömrü vardır Osmanlı'nın. otuz altı tane padişahı var. Hangi padişaha bakarsan bakın değerli arkadaşlarımız Osman Bey'in soyundan gelir. Dolayısıyla tek hanedan tarafından yönetildi Osmanlı. Belki aklımıza hani Bizans devleti gelebilir. Bizans, hocam Bizans bin elli sekiz yıl sürdü. Osmanlı'dan daha uzun ömürlü bir devlettir diyebilirsiniz. Doğrudur. Osmanlı'dan çok daha uzun ömürlü bir devlettir Bizans İmparatorluğu. Ama Bizans tek bir hanedan tarafından, tek bir aile tarafından yönetilmemiştir değerli arkadaşlar. Evet, Osmanlı birbirinden farklı ulusları kendi bünyesinden barındıran bir devlet. Yani çok uluslu, imparatorluk karakteri taşıyan bir devlettir. Önemlidir değerli arkadaşlarımız. Artı Osmanlı merkezi otoritenin en güçlü olduğu Türk devleti değerli arkadaşlar. Hatırlayın, e, Türk ve Türk İslam devletlerinde ülke hanedanın malı olduğu için değerli arkadaşlar merkezi otorite sıkıntılıydı. Yani zayıftı değerli arkadaşlar. İşte gerek ikili yönetim anlayışı gerek Boylar Federasyonu'nun halinde yaşıyor olmaları Türk devletlerinin merkezi otoritesinin zayıf düşmesine ve kısa sürede ortadan kalkmasına ortam hazırlıyordu. Oysa Osmanlı özellikle bu veraset sisteminde yapmış olduğu değişikliklerle merkezi otoriteyi güçlü tuttu. Bu da devletin ömrünü ister istemez uzatmıştır diyeceğiz değerli arkadaşlar. Evet, Osmanlı'da otuz altı tane padişahımızın hüküm sürdüğünü ifade etmiştik değerli arkadaşlar. Artı Osmanlı son büyük Türk İslam devleti olarak karşıma çıkar değerli arkadaşlar. Artı Osmanlı üç kıtada hakimiyet kurdu değerli arkadaşlar. Hatırlayın, Söğüt Domaniç bölgesinde ortaya çıktı. Zaten Anadolu bölgesinde kuruldu devlet. Orhan döneminde Balkanlara yani Rumeli'ye adım attı değerli arkadaşlar. Yani Avrupa'da hakimiyet kurmaya başladı. Yavuz Sultan Selim zamanında Mısır'ı ele geçirerek Afrika kıtasında da söz söylemeye başladı. Dolayısıyla üç kıtada hükmünü yürüten bir devlet olarak, toprak sahibi olan bir devlet olarak karşıma çıkar Osmanlı değerli arkadaşlar. Evet, Osmanlı değerli arkadaşlarım bin iki yüz kırk üç Kösedağ Savaşı'ndan sonra kurulmuş Türk beyliklerinden bir tanesidir. Yani ikinci Türk beylikleri arasında sayılır. Bu beylikler içerisindeki en zayıf beyliklerden bir tanesiydi Osmanlı. Ama buna rağmen üç kıtaya hakimiyet süren cihan şumul bu dünya devletine dönüştü değerli arkadaşlarımız Osmanlı. O halde zayıf bir devletin veya da bir aşiretin, dört yüz çadırlık bir aşiretten oluştuğu rivayet edilir Osmanlıların değerli arkadaşlarımız. E, bu şey Söğüt Domaniç bölgesine geldiği zaman dört yüz çadırlık bir aşiret derler. Her çadırda on kişi yaşasa dahi, ki o kadar sayı mümkün değil de yaşadığını farz etsek dahi değerli arkadaşlarımız dört bin kişi, dört beş, dört bin kişinin oluşturduğu bir aşiretin koca dünya devletine dönüşme sürecinden bahsedeceğiz değerli arkadaşlar. İşte Osmanlı'nın büyümesini kolaylaştıran faktörler. Bunları şöyle bir e, kodlayarak ifade edecek olursak değerli arkadaşlar, bunlardan birincisi Bizans'ın zayıf durumu.
Hatırlayın değerli arkadaşlarımız, Osmanlılar kurulduğu zaman Bizans kendi içerisinde habire taht kavgası yaşayan, kendi valisine, tekfuruna dahi söz geçirmekten aciz, halkıyla sürekli e, problemler yaşayan bir devlet. O halde bir zayıf bir Bizans'ın burnunun dibinde bir Osmanlı ortaya çıkmış olması Osmanlı'nın güçlenmesini hızlandırmıştır değerli arkadaşlar. Evet, diğer bir sebep Anadolu'da siyasi birliğin olmaması. Siyasi birlik demek devlet birliği değerli arkadaşlarımız. Yani Anadolu'da tek bir devlet yok. Birbirinden farklı devletler var. İşte Doğu ve İç Anadolu bölgesinde hakimiyet kurmuş olan İlhanlı Moğolları, bir nevi İlhanlara bağımlı şekilde yaşayan Anadolu Selçukları, Trabzon bölgesine yani Karadeniz bölgesine Trabzon Rum İmparatorluğu, işte Karamanoğulları, Dulkadiroğulları, Menteşeoğulları, Aydınoğulları, Saruhanoğulları gibi bir sürü Türk beyliği değerli arkadaşlarımız ve zayıf Bizans devleti. Dolayısıyla birbirinden farklı devletçikler var Anadolu bölgesinde. Bu da Osmanlı'nın güçlenmesini hızlandıran faktörlerden bir tanesidir. Evet, diğer bir faktör Yüzyıl Savaşları değerli arkadaşlarımız. <coughs> bin üç yüz otuz yedi bin dört yüz elli üç yılları arasında İngiltere ile Fransa arasında Fransa topraklarında yaşanan meşhur savaş, yüz on altı yıl boyunca süren savaş değerli arkadaşlar. Avrupa'nın iki güçlü devleti Osmanlı'ya karşı güç birliği yapacağı yerde kendi arasında birbirini yiyor değerli arkadaşlarımız. Bu da doğal olarak Osmanlı'nın güçlenmesini hızlandırmıştır, kolaylaştırmıştır diyeceğiz. Diğer bir sebep Balkanlarda hem dinsel hem de e, siyasal birliğin olmaması. Yani orada biliyorsunuz Katolik Ortodoks rekabeti yoğun bir şekilde yaşanıyor. Yani mezhepsel çatışmalar var. Artı Balkanlarda tek bir devlet yok değerli arkadaşlar. Bulgar devleti, işte Yunan Krallığı, ne bileyim Eflak Boğdan despotluğu vardır, e, Sırp Krallığı vardır. Yani birbirinden farklı devletlerin var olması ve bu devletlerin birbirleriyle kıyasıya mücadele ediyor olması Osmanlı ister istemez Balkanlara doğru ilerleyişini hızlandırmıştır değerli arkadaşlar. Ahi dediğimiz esnaf teşkilatının desteğinin sağlanmış olması. Hatta hatırlayın Osman Bey bu ahilerin desteğini sağlayabilmek adına değerli arkadaşlar Ahi şeyhi olan Edebali'nin kızıyla evlilik gerçekleştirecektir. Veyahut da Orhan zamanında e, bu ahilere yoğun şekilde e, topraklar verilecek, araziler tahsis edilecek değerli arkadaşlarımız. Dolayısıyla ahilerin desteğini sağlamaya yoğun bir şekilde önem vermiştir Osmanlı. Böylece hem ekonomik gücü elinde tutan bir e, kesimin desteğini sağlayacak hem de devlet halk bütünleşmesini hızlandıracaktır Osmanlı. Dolayısıyla kendi içinde e, huzur ve birlik bütünlüğü sağlamış bir devletten bahsediyoruz değerli arkadaşlar bu desteğin sağlanmasıyla. Bu da doğal olarak Osmanlı'yı e, palazlandırmıştır diyeceğiz. Artı yetenekli idarecilerin iş başına gelmesi değerli arkadaşlar. Ehil olan kişilerin iş başına gelmesi. Yani e, rüşvetle ve torpille belli, hak etmeden belli makama insanlar gelmiyor. Niteliklerinden, vasıflarından dolayı makamı hak ettiklerinden dolayı iş başına getirilmişlerdir. Dolayısıyla hak eden kişi, makamı hak eden kişi o makamın başına geldiği zaman o makamın hakkını verir değerli arkadaşlar. Koltukla kişilik kazanmaz. Koltuğa kişilik kazandıra, kazandıracak idarecilerin iş başına gelmesi doğal olarak Osmanlı'nın güç kazanmasına hızlandırmıştır değerli arkadaşlar.
Evet, diğer bir sebep değerli arkadaşlar coğrafi konumu. Hatta şunu söyleyelim, Osmanlı'nın güçlenmesini kolaylaştıran en önemli faktör budur değerli arkadaşlar. En önemli faktör coğrafi konumu. Hatırlayın, <coughs> işte Söğüt Domaniç bölgesinde, yani Marmara sahilinde ortaya çıkan bir devletten bahsediyoruz değerli arkadaşlar. Kuzeyi Karadeniz, işte Güneyi Akdeniz, doğusu Anadolu, batısı Avrupa değerli arkadaşlar. Göç yolları üzerinde, ticaret güzergahları üzerinde, ne bileyim birbirinden stratejik noktaya sahip değerli arkadaşlar. E, zayıf Bizans'ın burnunun dibinde, bu da doğal olarak Osmanlı'nın güçlenmesini hızlandırmıştır. Hatta bu bölgede değerli arkadaşlar Moğol baskısının az hissediliyor olması da Osmanlıların daha hızlı seri şekilde hareket etmesine, daha özgür şekilde hareket etmesine ortam hazırlayacak. Bu da Osmanlı'yı güçlendirmiştir diyeceğiz. Evet, diğer Osmanlı'yı güçlendiren faktörlerden bir tanesi izlenen, takip edilen politikalar. Bunlardan bir tanesi istimalet politikası. Sorularda bolca çıkar. Peki what is the istimalet deyince değerli arkadaşlarımız nedir dersek? İstimalet Osmanlı'nın özellikle gayrimüslimlere karşı izlemiş olduğu hoşgörü politikası. Yani halkının dinsel ve kültürel özelliklerini, değerlerini özgür şekilde yaşamasına izin veriyor Osmanlı. Dolayısıyla devlet halk bütünleşmesini hızlandıran bir gelişmedir istimalet, yani hoşgörü politikası. Peki böyle gıcık yayınlarda karşıma çıkabilecek e, müdara dediğimiz politikası Osmanlı'nın değerli arkadaşlar. Müdara politikası. Müdara değerli arkadaşlarımız Osmanlıların daha kuruluş döneminde, yani ilk evrelerinde değerli arkadaşlarımız e, zayıf olduğu dönemlerde Bizanslı valilere, tekfurlara, tekfurlara karşı takip ettiği iyi geçinme politikası değerli arkadaşlar. Yani biz e, Bizanslı tekfurlar arasında e, hani onlara karşı gücümüz olmadığından dolayı, yeteri kadar gücümüz olmadığından dolayı onlarla iyi niyet gör, e, görüntüsü verdik. Onlarla iyi ilişkiler gerçekleştirdik. İşte Osmanlı Bizanslı tekfurlarla yapmış olduğu bu iyi geçinme politikasına müdara demişlerdir değerli arkadaşlar. İskan malumunuz değerli arkadaşlar Anadolu'daki Müslüman Türklerin Balkan coğrafyasına yerleştirme politikasıdır ki ileride detaylandıracağız. <coughs> Devşirme politikası, bunu detaylandıracağız değerli arkadaşlarımız. Gayrimüslim çocukların işte Acemi olanlar ocağında ve Enderun Mektebi'nde yetiştirilerek Osmanlı'ya memur ve asker olarak yetiştirilmesi sistemi detaylandıracağız. Çok çok önemli bir sistem değerli arkadaşlar. Osmanlı böylece hem merkezi otoritesini güçlendirecek hem de Osmanlı hanedanına rakip bir ailenin ortaya çıkmasını engellemiştir diyeceğiz. Tımar sisteminde değerli arkadaşlar yine Osmanlı'nın bir taşla kuş katliamı gerçekleştirdiği bir sistemdir. Çok meşhur ve önemli bir sistemdir. Namı diğer dirlik sistemi değerli arkadaşlar. Büyük Selçuklar'daki ikta sistemidir. Detaylandıracağız. Bu sistem de Osmanlı'nın güç kazanmasını hızlandırmıştır değerli arkadaşlar. Evet, Osmanlı'nın güçlenmesini hızlandıran diğer bir gelişme değerli arkadaşlar Gaza Cihat politikası.
Gaza veyahut da cihat değerli arkadaşlar İslam'ı korumak ve yayabilmek adına yapılmış politikadır. Gaza cihat demek, şey üzerine, gaza savaş demektir değerli arkadaşlar. Cihat ise İslam'ı korumak ve yayabilmek adına yapılan her türlü faaliyet. Mesela siz bu dersi İslam'ı daha iyi şekilde anlamak, İslam'ı daha iyi etkin şekilde e, hayatınıza yerleştirmek veya İslam'ı yaymak adına dinliyorsanız bu bir cihattır değerli arkadaşlar. Gaza ise askeri mücadele olarak karşıma çıkmaktadır diyebilirim. Evet, diğer bir e, önemli bir gelişme değerli arkadaşlar, beyliklerle iyi geçinmesi Osmanlı'nın. Biliyorsunuz Osmanlı kuruluş döneminde zayıf bir devlet değerli arkadaşlar. <coughs> Zayıf devlet olduğu için mağlup olacağı bir savaşa girmek istemiyor Osmanlı değerli arkadaşlar. O yüzden çevresindeki beyliklerle iyi geçinerek onların e, tepkisini engellemek istiyor. Hatta Gaza cihat politikası izleyerek bu beyliklerin desteğini sağlıyor değerli arkadaşlar. Bu da doğal olarak Osmanlı'nın güç kazanmasını hızlandırmıştır diyeceğiz. Evet, Osmanlı'nın güç kazanmasını hızlandıran diğer bir gelişme merkezi otoritenin güçlü tutulması. Hatta merkezi otoritenin en güçlü olduğu Türk İslam devleti olarak karşıma çıkar Osmanlı. Bu da doğal olarak Osmanlı'nın güç kazanmasını hızlandırmıştır diyebiliriz değerli arkadaşlar. Evet, şu ana kadar söylemiş olduğumuz Osmanlı'nın büyümesini kolaylaştıran faktörleri kısaca bay bay cicim diye kodlayabiliriz değerli arkadaşlar. Evet, bu bay bay cicim olarak kodlamış olduğumuz e, faktörlere ek olarak değerli arkadaşlar, doğudan gelen Türkmen göçlerinin etkisi değerli arkadaşlar. Hani Moğol baskısı zulmü var ya Doğu bölgesinde, Orta Asya bölgesinde değerli arkadaşlar. E, Moğol zulmüne maruz kalan Türklerin Anadolu bölgesine ki oradan da e, Batı Anadolu bölgesine yani Osmanlı coğrafyasına gelmesiyle değerli arkadaşlar Osmanlı nüfus patlaması meydana gelecektir ve Osmanlı bunları çok etkin şekilde kullanarak Balkan coğrafyasına transfer edecek, yani iskan siyasetiyle değerli arkadaşlar. Bu da Osmanlı'yı güçlendirmiştir diyeceğiz. Artı diğer bir sebep değerli arkadaşlar teşkilatlanmaya önem vermesi. Osmanlı sınırları genişleyince değerli arkadaşlar yönetimi kolaylaştırmak adına bir takım kurumlara ihtiyaç ortaya çıkacaktır ve kurumları anında inşa edecektir. Dolayısıyla devletin ihtiyaç duymuş olduğu kurumların hızlı bir şekilde teşkil edilmiş olması Osmanlı'nın büyümesini kolaylaştıran faktörlerden bir tanesidir değerli arkadaşlar. Evet, bu faktörler önemli değerli arkadaşlar. Bilmekte <coughs> fayda vardır diyeceğiz. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar değerli arkadaşlar. Bir sonraki dersimize görüşmek temennisiyle hoş kalın, hoşça kalın.